E, Niğde adına gerçekten e, ciddi anlamda turizm konusunda özellikle bir tanıtım eksikliğimiz var. Bu noktada Mustafa Köker ağabeyimiz de, hemşerimiz de e, Niğde'mizin tarihi ve turistik yerleriyle alakalı e, hem e, sahip olduğu e, gazete, e, internet gazeteciliğinde hem de e, kendi bulunduğu ikili ilişkilerinde sosyal e, platformlarda e, Niğde'nin tanıtımını e, yapacak. E, bu noktada biz e, yapacağı gönüllü kültür elçiliğinden dolayı e, teşekkür ediyoruz kendisine. Bugün Niğde ile alakalı e, özellikle e, not alacağımız e, böyle gizemli hikayelerimiz var. Bu hikayelerimizi e, Mustafa ağabeyimiz inşallah e, Londra'da e, hem e, oradaki gazete sütunlarına taşıyarak e, kendi e, arkadaşlarıyla buluşturacak hem de İngiliz halkıyla buluşturacak. E, bu hizmetinden dolayı da biz tabii kendisine teşekkür ediyoruz.
Hakikaten Niğde e, biraz bakir kalmış illerimizden Orta Anadolu'da. Kültürel ve turizm açısından baktığım zaman gerçekten Niğde'nin yeterince tanıtıldığı, e, isminin duyulduğunu bugüne kadar çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. E, burada da güzel eserlerimiz var. E, turistlerin Kapadokya deyince sadece Nevşehir'den ibaret olmadığını anlatmamız gerekiyor. Kapadokya bölgesinin gerçi geniş bir bölge ve Niğde'de bunun içinde olduğunu iyi anlatmamız gerekiyor ki özelinde de Niğde'nin kendine has e, es, e, tarihten gelen e, eserleri, e, türbeleri, aklınıza ne, bunların tanıtarak yapılabilir bu.
Gümüşler Manastırı tabii.
Ya bu sadece bizim tarihimizle de sınırlı değil. Bildiğim kadarıyla e, Hristiyanlar da yakından ilgilendiren manastır e, var yine Niğde'nin sınırlar içerisinde.
Su kemerleri.
Su kemerleri var. Bunların yeterince anlatılmadığını düşünenlerdenim. E, biz de bir kişi de olsak yurt dışında bir kişiye de anlatsak bunlar yapılması lazım. Yaptık mı bugüne kadar? Belki kendi çapımızda yapmışızdır. E, kalem oynatmışızdır geçmişte ama son dönemlerde maalesef bizim de suçumuz var.